Şurada burada bir şey var. Yani bu bilmiyorum Sayın Davutoğlu'na böyle bir özgüven nereden geldi? Davutoğlu şu anda anketlerde %1. %1'lik bir partinin genel başkanı olarak konuşmak durumunda. Ama anladığımız kadarıyla Sayın Davutoğlu hala kendisini AK Parti'nin içindeki başbakan sıfatıyla görerek konuşuyor. Oysa Sayın Davutoğlu'na şunu hatırlatmamız gerekiyor ki Sayın Davutoğlu başbakan olarak bir seçim kazanmadı. Sayın Davutoğlu Cumhurbaşkanı tarafından başbakan olarak atandı. Dolayısıyla şu anda onun bir seçime girip nasıl bir sonuç alacağını henüz bilmiyoruz. Dolayısıyla meclisten desteğimizi çekeriz demek çok iddialı bir söz olarak kalıyor. Burada altılı masada konuşulup konuşulmaması meselesi değil. Mesele Davutoğlu'nun sürekli açıklama yapıyor olması. Bak sürekli açıklama yapıyor olması. Sorun burada. Altılı masada konuşuyorlardır, aynı fikirde olmuyorlardır, konuşmuşlardır, konuşmamışlardır. Ya sonuçta Ahmet Davutoğlu'nun sürekli çıkıp ekranlardan seçmeni umutsuzluğa sürükleyecek açıklama yapma gibi bir trendi oluştu.